Vay hain AKP, vay zındık AKP. Sen nasıl bunu yaparsın ya? Hiç mi acımadın bu insana ya? Bakar mısınız ya? İçiniz yanmıyor mu? Bakın bir dönem böyle ağlıyordu. Ama bugün Savcı Sayan'a AKP öyle bir kazık atmış ki arkadaşlar. Adamdan belediye başkanlığını aldılar. İstifa etti. Gitti dedi ki ben o kadar yalakalık yapıyorum dedi. Mutlaka beni böyle seçilebilir bir yerde gösterirler. Yani AKP o kadar da değil. Değil mi yani? Düşünün siz 24 saatinizi AKP'ye yalakalık yapmakla harcıyorsunuz. Malınızı, mülkünüzü, varınızı, yoğunuzu, her şeyinizi veriyorsunuz ve bir gün geliyor. Eyvah ki ne eyvah. Savcı Sayan İzmir'den 8. sırada milletvekili aday olarak göstermiş. AKP kendi tarihinde hiçbir zaman İzmir'de 8 milletvekili almamış ki bu kez alsın. Bu kez belki bir tane de çıkarmaz. Ne yapalım biz şimdi? Gelin Savcı Sayan'a bir davet gönderelim. Ne diyorsunuz? Sevgili Savcı Sayan, kardeşim bak zamanda Selahattin Demirtaş Ahmet Davutoğlu için ne demişti? Sevgili Ahmet Hoca, gel yol erkenken bu sevdadan vazgeç. Bak aday gösterilmedin. Getirdin 8. sıraya senin feni koymuşlar. Hatta belki 8'de değil de öyle biliyoruz. Belki hiç yoksun da. Allah'ını seversen gel. Elini vicdanına koy. Ya boş ver. Kürtler yine affedicidir. Vallahi boş ver. Gel. Ağlamanı istemiyoruz ha. Bak ağlarsan Kürtler seni kabul etmez. Böyle dik duracaksın. Böyle yürekli duracaksın. Böyle mert olacaksın. Dürüst olacaksın. Ya gel. Kürtler seni affeder ya. Bence affederler seni ya. Bir gel gel. Bak yoksa kimse senin adını anmayacak. AKP bak böyle sizi çalıştırıyor, harcıyor. Çalıştırıyor, harcıyor. Kendinizi çok büyük sanıyorsunuz. AKP'nin nimetlerinden faydalandın. Kam kardeşin cebini doldurdun. Eyvallah. Hadi onlar sana kar kalsın. Bak vicdanını rahatlat. Eğer gerçekten de onurlu bir Kürtsen, şerefli bir Kürtsen bu sevdadan vazgeç. Niye? Bakınız. Aha bu da Kürt. Ama buna çok acıyorum. Ne yalan söyleyeyim. Buna acıyorum yani. Ya adam o kadar çabalıyor. Adam diyor ne olursun ya, adam kendini AKP için hani Savcı Sayan yine bir yere kadar hakikaten de diyorum. Ama bu adam kendini hırpalıya hırpalıya, zaten adam bir tarafı felçtir. Vurdular biliyorsun, beyin bir tarafı gitti. Ama adam kendini, ya AKP ne kadar insafsız bir parti arkadaş ya. Ya siz niye bu adamı milletvekili göstermediniz? Niye muradına ermedi bu adam ya? Allah kahretsin ya. Ayıptır, yazık, günahtır ya. Adam o kadar yandı tutuştu ya. Yıllardır yıllardır köle olmuş size. Yalvarıyor, yakarıyor. Ya bari adayı gösterseydiniz. Seçilmeyen bir yerde bu meratı adam aday gösterseydiniz ya. Adamı adayı kendisi oluyor, para ödüyor. Ama bu adam 4 dönem oldu aday aday oluyor. Bir dönem bunu aday yapmadılar. Ya seçilmeyen yerde adayı gösterseydiniz adam o dertle ölüp gidecek. Yani şimdi bu Allah'tan reva mı? Aha bir tane daha. Hani bunlar devşirme de olsa, bunlar kendi halkına ihanet de etmiş olsa, yani sonuçta bu insanlar Kürttür. Öyle değil mi? Aha adam bugün ağlıyor. Adam bugün AKP diyor ki Adıyaman'da gösterdiğiniz liste diyor çok vahim bir listedir diyor. Mahvolduk diyor. Bak bir devşirmenin başı. Yazık değil mi o insanlara? Günah değil mi bu insanlara ya? Bak ne hale getirmişsiniz ya. Allah size hayır vermeye. Hiç mi sizin şeyiniz yok yani? Hiç mi bu kadar insafsız kalmışsınız ya? Siz niye bu adamları aday yapmadınız ya? Ben kampanya başlatacağım kardeşim. Savcı Sayan'a Adaylık göster, böyle bir şey olmaz yani ya. Üstelik yani Sırrı Bey de gitmiş. Orada birinci sırada aday olmuş yani. Gerçekten de bu olmaz ki yani ya. Hayret bir şey ya. Bizim içimiz parçalanıyor ya. Kürttür bu insanlar. Baksanıza yani adam ne hale gelmiş ya. Neyse, işin şakası bir yana da daha çok fotoğraf var da farkındasınız değil mi? Kürt düşmanlığını, Kürtlerin partilerine düşmanlık yaparak, Kürtlerin büyük bir kısmına düşmanlık yaparak kendilerini beş para ettiler. Yine de işe yaramadı. Sırtında taşı taşı indirdiğin andan itibaren böyle nankördüler işte. Bak, bunlar örnektir. O yüzden kardeşim başkasını kendi sırtınızda dolaştırmayın. Kendi halkını, kendi insanlarınızı bari taşıyın.